Evet, bugün sizlere bakla tavası yapacağız. Bakla tavası yapmak için neler gerekli? Hemen bakalım tezgahımızın üzerine ve yapmaya başlayalım. Öncelikle tereyağı. 300 gram kuşbaşı, 2 baş soğan, 1 kaşık salça, tuz, karabiber, un, tabii ki 1 kilo bakla ve en önemlisi olmazsa olmazı taze sarımsak. Evet, hemen yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Çok az bir sıvı yağ koyuyoruz. Neden sıvı yağ koyuyoruz? Komple sıvı yağ da yapabilirsiniz. Ama ben tereyağını seviyorum. Ama sıvı yağını da koyuyorum ki tereyağımız yanmasın diye. Bir kaşık da tereyağı. Evet, yağımız hazır. Etimizi koyuyoruz. Soğan hazırlayalım. Evet, yağımız hazır. Etimizi koyuyoruz. Etin içindeki kan eğer kavrularak iyice çıkmasını sağlamazsak içinde kalır ve atarsak soğanı yemeğimiz lezzetsiz olur. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Böyle et attığımız zaman şu anda sulandı mesela, sularını bırakıyor. Sonra yağla kendisi baş başa kaldığında soğanı atacağız. Bu arada baklamızı ayıtladık. <clears throat> Suyun içine bırakıyoruz ve suya da yarım kaşık un atıyoruz. Karıştıralım. Evet. Baklamız kararmasın. Evet, etimiz kavruldu. Şimdi soğanını atabiliriz. Soğanı kavurmak da önemli. Çünkü soğanın içinde acı su vardır. Güzelce kavrularak önce o acı su çıkacak. Sonra da o içindeki ikinci su tatlı olan çıkacak. Yani onun da adına karamelize diyoruz. Yani tatlı suyunu bırakacak. Tatlı suyunu bıraktığı zaman da sararacak ve işlem tamamdır. Ondan sonra salçasını koyacağız. Evet, soğanımız karamelize olmak üzere. Salçamızı koyuyoruz. Güzelce karıştıralım. İyice salçayı da bir kavuralım. Salçayı da kavurduk. Şimdi baklaları atalım. Şöyle. Karıştıralım. Hatta bunu şöyle Evselemek deriz buna. Evet. Suyumuzu koyalım. Şöyle bakalım. Evet. Bakla tavasında su çok fazla konmaz. Ağzını kapatalım. Bir 10 dakika sonra sarımsaklarını koyacağız. Çünkü sarımsağı şimdi koyarsak ezilir ve içinde kaybolur. Onun için böyle bir 10 dakika kaynasın. Ondan sonra da sarımsağı koyalım. Daha sonra da yemeğe hazır olacak. Evet, sarımsaklarımızı da doğrayıp hazırlayalım. Çünkü yemeğimiz kaynamaya başladı. Güzel güzel şöyle yanlamasına yanlamasına doğrayalım. Yeşil yapraklı tarafını yapmıyoruz. Yalnızca beyaz yeşiline doğru, ama bakın şöyle yaprak olan yerleri yapmıyoruz. Şuraya kadar yapabiliriz. Şuraya kadar yapabiliriz. Bunu da buradan kesiyoruz. Yani yeşilden bunu koyabiliriz. Tüm olan yerlerine. Evet. Sarımsaklar hazır. Şimdi tenceremizi açalım. Ah. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Sarımsağını atıyoruz. Tuzunu atalım. Karabiberini atalım. Şimdi karıştıralım. Mis gibi oldu. Evet. Ağzını kapatıyoruz. 30 dakika sonra yemeğimiz hazır. Bakla tavamız pişti. Altını kapatıyoruz. Altını kapattık. Bakın ne kadar güzel. Bunun suyu bu kadar olur. Öyle taze fasulye gibi çok sulu olmaz. Susuz da olmaz. Orta. Tabağımızı alalım. Bunun yanına annem rahmetli tereyağı da, hatta sade yağ deriz biz Gaziantep'te. Sade yağlı güzel bir bulgur pilav yapardı. Evet.
Evet. Yemeğimiz hazır. Ama şimdi bunu neyle yiyeceğiz? Bir, sade yağlı bulgur pilavla. Sade. Bulgur pilavını yanına koyarsın. Onunla karıştırıp yiyebilirsiniz. İki, böyle sade yiyebiliriz. Üç, kesinlikle ve kesinlikle olmazsa olmazı, bakın pilav olmayabilir ama sarımsaklı yoğurt olmazsa olmaz baklanın üzerine. Döküyoruz. Şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Yoğurt her tarafına gelsin. Bir tadına bakalım. Bakın, yoğurt, o sarımsaklı yoğurt öyle tamamlayıcı bir unsur ki inanılmaz bir lezzet veriyor. Bulgur pilavını da koyup içine, sarımsaklı yoğurdu da koyup karıştırıp bir deneyin. Hepinize afiyet olsun.